LOL Surprise Under Wrap vs LOL Sürpriz Glam Glitter Çöplük Slime Challenge yapıyoruz. Duyanlar duymayanlar haber versin canlarım. Bugün farklı bir çöplük slime yapıyoruz. Çünkü yarışmacılarım çok özel. Bebeklerin isimlerini size soracağım. Dikkat sorusu olarak arkadaşlar ama ben hala merhaba demedim. Çünkü kamerayı elimde başladım. Ve sesimden de anlaşıldığı üzere üzerinize afiyet. Ben hala iyileşemedim arkadaşlarım. Umarım sizler hastalanmazsınız. Yaz ayında hastalanmak da pek bir zormuş. Bir yandan sıcak bastırıyor, bir yandan işte sesim kısık, burnum akıyor falan. Çok özür dilerim arkadaşlar. Videoma bu şekilde başlamak istemezdim. Hepinizden özür dilerim. Çok güzel bir video olmasını dilerim. Ve videoma artık müsaadenizle başlamak isterim. Canlarım, canım arkadaşlarım, kalbim sizindir. Öncelikle kalp atmadan olmaz. Olur ya yorumlarda kalp atmayı unuttuğum, kaçırdığım, gözümden kaçan arkadaşlarım olur. Hepinize önceden peşin peşin şöyle bir öpücüğümle birlikte kalbimi gönderiyorum. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, sesim için de çok çok özür diliyorum. Harika bir challenge yapacağız. Farklı olacak. İlk kez bir çöplük slime'a bebeklerim dahil oluyor. İkiye ayıracağım. Burada tam 24 tane slime var. Bu slime'ların hepsinden kurtulmak istiyorum. Evet, daha önce yapmış olduğum bir çöplük slime kıvamı o kadar güzeldi ki atmadım. Ama benim bebeklerim dayanamadılar, içine atladılar. Çöplüğün içinde şu anda kaybolmak üzereler. Yavaş yavaş batıyorlar. Benzer slime olarak böyle bir şey olabilir sadece. İkisi de geniş kaplarda olduğu için çöplük slime'larımı bu kapların içinde yapacağım. Her iki taraf aralarında anlaşacaklar. Bu sefer ne yazı tur atacağız, ne taş kağıt makas yapacağız. Öyle kafamıza göre, renklerine göre falan seçeceğim slime'ları. Ay az konuşsam galiba iyi olacak arkadaşlarım. Sesim çünkü çok dayanılmaz. Hadi başlayalım. Glam Glitter diyeceğim, LOL Under Wrap diyeceğim. İsimlerini söylemeyeceğim. Çünkü bunları çok yakın zamanda açmıştık. Geçen hafta. Yakın bir zaman olduğu için hatırladığınızı düşünerek, umut ederek ki dikkatinizi, hafızanızı yokluyorum bu arada. Tabii ne haddime ama zaten benim arkadaşlarım zekidir. Hani kaçırmayan arkadaşlarım da araştırsınlar. Çünkü LOL Underwrap'leri yakında kanalımızda çok fazla göreceksiniz. Haftaya salıyı sakın kaçırmayın. Bir sürü Underwrap'lerimiz ve sizin için LOL evi geliyor arkadaşlarım. Bana sormaya başlamışsınız LOL evi çıkmış falan. Biz onu çoktan aldık arkadaşlarım ve yolda çıktı, yola geliyor. Hayırlısı, hadi hep birlikte dua edelim. İnşallah başına bir şey gelmeden, hani gümrüğe falan takılmadan gelir evimize ve hep birlikte açar inceleriz. Merakımızı gideririz. Evet, çok uzattım, çok özür dilerim. Hangisinden başlasam? Evet, yarışmacılarıma karar veremiyorum. Haksızlık olsun istemiyorum ama hangisi daha küçük? Sizce hangisini geç açtım? Glam Glitter'ı en son açtık değil mi? O zaman ondan başlayalım. Hani bu daha büyük. Hiyerarşik durumu göz önüne alarak o küçük olduğu için ondan başlıyorum. Yani aramızda en son katılan oymuş. Hadi başlayalım arkadaşlarım. Onun slime'ı hemen yanındaki şu dev Instagram toplu. Uzun zamandır beklettiğim işte bu dev slime. Bu da mı çöplük slime'dı? Hatırlayamadım arkadaşlarım. Rengi itibar. Vay, birkaç katman oluşmuş burada. Şimdi ne yapalım? Önce slime'larınızı paylaşalım en iyisi. Çünkü burası çok kalabalık. Hangi bebeğimize hangi slime'ı göndereceğiz merak ediyorum. Şimdi bir sana bir sana yapalım. Nasıl olsa eşit. Nasıl olsa slime'larımız eşit. Bu tarafa pembe yoğunlukta olmasını istiyorum.
Pembeleri bir bu tarafa alalım. Clear'lar ve koyu renkli hani yeşilimsiler bu tarafa geldi hep. O zaman şu kırmızı yine bu tarafa mı alıyoruz? Hani kırmızı giller, pembe giller yakındırlar. Evet bakın bayağı bir çöplük değil mi arkadaşlarım? Kurumuş kalmış. Hatta dökülmüş şöyleydi bıraktığım dolapta. Onu da getirdim. Çöpe gidecek. Her şeyi getirdim arkadaşlarım. Yine bir pembe. Pembemiz de çoğunluktaymış arkadaşlar. Yine burada bakın altın. Bu zaten bir çöplük zaten kurumuş bir slime. Vay canına, altı neden bu kadar kararmış? Hemen bakalım. LOL Underwrap bebeğimin çöplük slime'ları işte bunlar. Bunların hepsi karışacak. Bakalım ortaya nasıl bir çöplük slime çıkacak. Diğer tarafta ise sanki burası biraz daha renkli, şenlikli olacak arkadaşlarım. Glam Glitter yarışmacımızın ise slime'ları bunlarmış. Bence çok renkli, çok hareketli. Hadi slime'ları nasıl olacağını daha fazla merak etmeyelim. Başlayalım arkadaşlarım. İşte böyle bir sana bir sana yaparak slime'larımızı atmaya, çöplük slime yapmaya başlayalım. Arkadaşlarım çöpe atacak olduğumuz slime'ın içinden ne çıktı bakın. Bebeğimin pabuçları yok. Ay ikisi de buradaymış. Arkadaşlar neredeyse gerçekten çöpe gidiyordu. LOL Underwrap bebeğimizin. Ben de dedim herhalde bulamadı çocuklar. Çünkü bu masayı bana Buse ve Ceylin hazırladı. Bebekleri istedim. Hatta hatırlarsanız arkadaşlarım iki tane Underwrap bebeğimiz var. Diğerini bulamamışlar. O yüzden Glam Glitter'ı getirmişler açıkçası. Yoksa iki bebeği yarıştıracaktım. Herhalde dedim pabuçlarını bulamadılar. Pabuçlar meğer çöplük slime içine karışmış. Neyse ki bataklığa daha fazla batmadan buldum. Gerçekten çöplük arkadaşlarım. Çöplük ötesi değilim. Bakın sarmışım, taşmış, sıcaktan köpürmüş. Ve bu zaten daha önceden de bir çöplük slime'dı. Bir sürü slime'ı karıştırmıştım ve dokusu o kadar güzeldi ki aylardır bekliyor. Ama hiç bozulmamış. Bu kimindi? Glam Glitter bebeğimizin de, çünkü pembeye yakın bir tonu var dedik. Bayağı da büyük. Çok büyük hem de. Haksızlık mı olacak diyorsunuz arkadaşlar? Ve içinde yok yok yani her şey var. Fishbowl'lar, simler, renk, makyaj malzemeleri, her şey var. Ve çok güzel bir slime. Tam bir slime. Ele ıslaklık hissi bırakıyor ama elimizi ıslatmıyor. İşte böyle. Bu slime'ı slime çorbasının ilk slime olarak katmadan önce bakın bazı yerler siyah siyah olmuş. Neden acaba? Toplanmış oraya çünkü aylardır bekliyor arkadaşlarım. Ay ben bunları çok aramıştım, bulamadım. Bakın oynayan gözler bile varmış bunun içinde. Çok kıymetli olduğu için demek ki ben bunu atmamışım. Harika bir slime. Hiç gevşememiş, hiç yumuşamamış. Birazcık köpürmüş hani hacimsel olarak ama bozuldu dedim kesin. Artık çöp hak ediyor dedim. Şu anda inanın atmaya hiç gönlüm yok. Çok güzel, harika bir slime. Önce şu dev kapların içindeki çöplük slime. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi kabım falan çok kirli. Bunun için çok özür diliyorum. Çünkü bu şekilde beklettim gözlemlemek için. Slime'ın altında neler olmuş? Hadi hep birlikte bakalım. En eski slime'lar bu ikisi. Diğerlerini daha sonradan yapmış olabilir miyim acaba? En eski bu dedim ama. Oo, gerçekten öyleymiş bakın. Altta nasıl bir şey var? Kaç katman olmuş böyle, kaç değişik katman. Üstte toplar birikmiş. Ortada bir süngerimsi tabaka. Altta böyle bir güzel, evet renk. Limon küfü, hani küflenmiş bir renk. Bakın rakibe bakın ne kadar meraklı. Düşüverdi hemen. Sen yerinde dur bebeğim. Süngeri arasını açmak istiyor. Wow arkadaşlar.
İpek gibi, tam böyle yumuşacık bir kek gibi şu anda. Sünger gibi bir kek kıvamında. Şu üst katmanı bir alayım. Ay o kadar güzel açılıyor ki. İşte bakın. Sorunsuz bir şekilde. O kadar güzel ki doku. Bu doku o kadar güzel ki. Acaba bunu kurutup da lol bebeklerime, Barbie bebeklerime halı mı yapsam arkadaşlarım? <gasps> Görüntü çok güzel. Renk de fena değil. Ne dersiniz? Ben bunu kurutacağım. Alt üzeri kurumuş, evet. Sonuçta bunun içinde gıda maddesi falan yok. Küflenmemiş zaten. Olsa da küflenirdi. Bunu ben bu sefer ters şekilde kurutacağım. Ve lol bebeklerime ya da Barbie bebeklerime çok güzel bir yuvarlak işte salon ya da koridor halısı olarak kullanabiliriz. Bunu kurutalım arkadaşlarım. Devam edelim bakalım içeride neler olmuş. Cıvık mıymış? Aa, hiç değil. Cikli slime olmuş arkadaşlarım. Ay şimdi hatırladım. Hani bu bunun üzerine çokça su koymuştum da cigli slime yapmaya çalışmıştım ya aylar önce. İşte bu oymuş işte arkadaşlarım. Bakın yapışmıyor. Hani şöyle ellerini daldırıyorlar da cıgıl cıgıl böyle bir slime'lar var ya, işte ondan yapmayı denemiştim. Ve siz de merak ediyordunuz, soruyordunuz. İşte buyurun. Ve altı da kummuş. Ya muhteşem bir slime. Kesinlikle atılacak, çöpe gidecek bir slime değil de işte. Mecbur. Bütün slime'larımı atacağım arkadaşlarım. Bu sefer öyle bir karar aldım. Çünkü yepyeni slime koleksiyonları, yepyeni slime tarifleriyle karşınızda olmak istiyorum yeni dönemde. Yeni dönemden kastım ne? Okullar açılıyor. Tatil bitiyor. Artık kaldık sadece hafta sonu tatillerine. Olsun, bu da çok güzel değil mi arkadaşlarım? Biz okulu çok seviyoruz. Okul bizim yuvamız diye bir marş mı şarkı mı bir şey vardı. Hadi o zaman, yoksa da biz tamamlayalım. Okul bizim yuvamız diye başlayan tekerlemeler yazın, şarkı sözleri yazın, şiirler yazın ve ben bu slime'a bayıldım. Bu videoyu iki bölüm yapacağım arkadaşlarım. Nedeni? Çünkü iki tane yarışmacım var. İkinci bölümü de izleyip karar vermiş olun. En çok hangi bebeğimin slime'ını beğendiniz? Bakın hiç yapışmıyor. Aylardır beklemiş, sulanmış, cıvıklaşmış olması gereken slime hala kıvamını o kadar güzel korumuş ki. Ve evet, sanırım değil gerçekten. Bu da bir çöplük slime çünkü her şey var içinde. Hadi o zaman çöplük slime'ın içine bir çöplük slime daha katalım. Karıştıralım mı? Karıştırmayalım. Tamam. Diğer yarışmacımın şu dev slime'ını bir inceleyelim. Çok sert. Tam bir muşamba poşet olmuş arkadaşlarım bu, bakın. Yırtılıyor. Poşet de yırtılıyor. Altı çok güzel. Evet. Bunda ne var? Yoksa yumurta kabuğu mu arkadaşlar? Bunlar nedir? Parça parça bir şeyler var. Gerçekten yumurta kabuğu muymuş? Ay evet. Bu da yumurtanın içinden ne çıkarsa slime yapmıştık. Oymuş arkadaşlarım. Şimdi hatırladım. Yumurta kabuklarının içine slime malzemeleri doldurmuştum. Onları kırıp içinden çıkanlarla bir slime yapmıştım. İşte bu da oydu arkadaşlarım. Tabi sizler benden çok çok önce bunu fark edip belki de yorumlara yazdınız bile. Üstü kurumuş. Çünkü açık bıraktım denemek için. Ama altı o kadar kaliteli bir slime olmuş ki.
Çok güzel. Katmer katmer bakın. Muhteşem güzel bir slime. Ses harika. Bunu tabak yapsak, bunun üzerinde mi devam etsek ama olmaz herhalde. Harika bir görüntü. Bu slime nasıl çöplük slime'a karışır ki arkadaşlar? Ne kadar kaliteli. Hiç bozulmamış. Gayet güzel. Ama çöpe gidiyorsun slime efendi. Hadi bakalım nasıl parçalayacağız seni. Artık en son üzerine diğer slime'ları karıştırdıktan sonra karıştırmak, bozmak durumunda kalacağım. Bu halin üzerine hemen ilk olarak böyle sapsarı, birazcık kıvamı bozulmuş mu? Sanki bozulmamış. Sarı, minik Instagram toplu bir slime ama o elime yapışıyor. Ama pearl'müş. Çok güzel bir slime'mış. Hadi atalım. Aa, çok ilginç. Çok cıvıktı ama sert hareketler yapınca elime yapışmayı verdi. Yeşille karıştı. Önü sarı, arkası yeşil bir slime oldu. Devam edelim. Glam Glitter bebeğim için şöyle minnacık bir şeffaf slime denemesi yapmışım. Tutkalsız, boraksız denememde arkadaşlarım. Onu da katmış olalım. Geçelim diğer tarafa. İğrenç. Bu senin benden habersiz mi yaptı arkadaşlarım? Bakın süngeri müngeri kesmiş. Hay Allah. Benim bulaşık süngerimin burada ne işi var? Slime yapmış ama slime'dan eser kalmamış. Sünger bütün slime'ın hepsini içine çekmiş. Bırakmamış. Böyle bir şey olmuş işte. Hem de bakın bulaşık süngerinin Scotch Brite orayı bile kesmemiş. İzlediniz mi o videoyu? Yoksa benim squish'imi mi kesmişti arkadaşlarım? Boya bu. <gasps> Benim karpuz squish'imi kesip de slime yapmıştı. Ben bunu Scotch Brite zannediyorum. Bulaşık süngeri zannettim. Değil. Benim squish'im. Eyvah eyvah, evet. Devam edelim. Bakın yan tarafta şimdi neler olacak. Çok şeffaf clear bir slime döküyorum. Bu clear slime kıvam birazcık bozulmuş. Ama bakın cam gibi ve birazcık Renew ile herhalde tamir edilebilirdi. Ama ben artık uğraşmayacağım çünkü çok eski bir slime. Onu beklettim, denedim. Bakalım kıvamı, dokusu bozulacak mı diye, bozulmuş. Ona başka şans veremeyeceğim. Çöpe gidiyor. Yapış yapışmış, çok bozulmuş arkadaşlarım. Kesinlikle çöpe gitmesi gerekiyordu. Devam edelim. Diğer tarafta ne varmış? Böyle. Oo. Pencereye atsam camı kırar arkadaşlarım. Altında bir yumuşaklık var ama üzeri çok kurumuş. Yine böyle tabii ki çöpe atılmayı çoktan hak etmiş bir slime denemesiymiş. Bu kadar minik bir slime olmaz herhalde. Diğer yarışmacımızın slime'ları çok güzel. Artık güzellere geçebiliriz. Pembe slime'ları, evet. Sıkıldığınız pembe slime görmekten ama çok güzeller. Güzel bir slime'mış pembe. Fishbowl. Acaba bu da mı çöplük? Neden hem fishbowl var hem sim var hem de arkadaşlar bakın ne yakaladım. Bunlar neydi hatırladınız mı? Pikmi Pops'ların içinden çıkan boncuklarla slime yapmıştık. İşte bu slime da oymuş. Hatırlamış oldum. Diğer taraf bayağı bir çöplük slime olacak arkadaşlarım. Bakın böyle poşet halinde bir slime. Bu fishbowl'larla ne kadar çok slime yapmışım. Paramparça kurumuş bir slime. Devam edelim. Yine pembe ama bu sefer kumlu.
Ve içinde başka yabancı maddeler daha var. Onlar nedir acaba? Şimdi bakalım, şöyle açalım da. Ay, çok güzel olmuş arkadaşlarım. Kapağı açık olmasına rağmen bu kumlu slime'lar, yani kinetik kumlu slime'lar çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Boraks asla kullanmıyorsunuz ama birazcık tutkal ekledikten sonra biraz da tıraş köpüğü, kinetik kumla muhteşem güzel slime'lar oluyor. Bakın ve aylarca, ben bunu yeni yapmadım. Uzun süre keyifle oynayabiliyorsunuz. Kinetik kumunuz ne renkse o renk oluyor slime'ınızda. Renk kullanmanıza da gerek yok. Zaten bu aralar sıkça da yorumlarda rastlıyorum kinetik kumla ama gerçek kinetik kum. Hani Pets'lerin kumuyla değil de gerçek kinetik kumla slime yapmamı istiyorsunuz. Yapalım. Bana birkaç tarif yazın o zaman. Farklı bir tarif denemiş olalım. Evet, ne yapalım şimdi bakın. Geçenlerde yaptığım yine çok yeni. Kapağını mahsus açık bıraktım ama kurumamış. Hadi hatırlayalım. Bu slime ne slime'ıydı? Evet, bebek bezinden yaptığımız bulut slime'dı arkadaşlarım. Renk gitgide güzelleşmiş. Renk kullanmış mıydık? Kullanmıştık tabii ki. Bu renk olsun istememiştik. Güzel, bizi rahatlatacak, gökyüzünü anımsatacak renkler kullanmak istemiştik ama olmadı. O zaman rengiyle bizi mutlu etmediyse, dokusu kıvamlı bir sert de olmuştu değil mi arkadaşlarım? Bakın. Bulut slime tam ip ip görüntüyü seviyoruz ama biraz da yumuşaklık olsaydı çöpe gitmekten belki kurtulur muydu? Hayır, kurtulamazdı. Bu sefer hiçbir slime'ın şansı yok. Bu da çöpe gidiyor. Gözüm gibi sakladığım arkadaşlarım, bunu hiç kimse fark etmemişti. Arkadaşlarım, işte kıyamayacağım bir slime çıktı karşıma. Cam gibi olmuş ve bunu ben yaptım. Çok katıydı bu slime. Hatta bundan squishy olur mu diye hatırlayın arkadaşlarım. Yani 2-3 ay kesin olmuştur ve çok katıydı. Biz de bundan squishy yapmak istemiştik. Pikmi Pops kutusuna koymuştuk. Bekledik bekledik olmadı. Geçen çöplük slime onu dahil etmiştim. Bunu bekletiyordum. Ne güzel olmuş. Demek ki kapalı bir kapta uzun süre durduğu zaman şeffaf slime yumuşuyormuş. Ya hadi ne olur bana kızmayın da bunu atmayalım arkadaşlarım. Ne dersiniz?